Selam dostlar. BİM 14 Mart aktüel ürünleriyle yine dop dolu. Hazırsanız vakit kaybetmeden başlayalım. Kaan marka yerli üretim çelik şanzımanlı çapa makinesi. 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanıyla 19.990 lira. LG marka 65 inç Smart TV. Peşin fiyatına 4 taksit imkanıyla 34.990 lira. Senne marka 32 inç HD uydu alıcılı LED TV. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 4290 lira. RKS marka katlanabilir BN5 Pro e-Bike. 2 yıl garanti, 3 farklı renk seçeneği, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 17.900 lira. RKS marka 1S mini e-bike, 2 yıl garanti, 2 farklı renk seçeneği, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 9990 lira. Kumtel marka beyaz cam set üstü ocak, 2 yıl garanti, ücretsiz kurulum, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 2890 lira. Kumtel marka sürgülü aspiratör, 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1350 lira. House marka mutfak tartısı, 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 249 lira. Fakir marka toz torbasız elektrikli süpürge, peşin fiyatına 6 taksit imkanı, 2 yıl garanti ile 3450 lira. Kumtel marka kablosuz şarjlı sprey mop, 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1950 lira. Fredo marka çelik termos, 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 399 lira. Nordica marka tıraş makinesi model 2008, 2 yıl garanti, 199 lira. Nordica marka tıraş makinesi model 524, 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı 275 lira. Kumtel marka dikey ısıtıcı, 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1350 lira. Kumtel marka çift yönlü ısıtıcı, 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 799 lira. Kumtel marka mini kuvars ısıtıcı, 2 yıl garanti, 2 farklı renk seçeneği, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 299 lira. Kumtel marka fanlı ısıtıcı, 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 475 lira. SGS marka tilki kuyruğu testere, peşin fiyatına 6 taksit imkanı, 2 yıl garanti, 3790 lira. SGS marka polisaj makinesi, 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı 3190 lira. SGS marka sunta kesme makinesi, peşin fiyatına 6 taksit imkanı, 2 yıl garanti, 1990 lira. SGS marka 12 watt tek akülü vidalama seti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı, 2 yıl garanti, 1150 lira. SGS marka 20 watt tek akülü vidalama seti, 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı 1650 lira. SGS marka 600 watt darbeli matkap, 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı 999 lira. SGS marka 800 watt kırıcı delici matkap, 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı 1990 lira. SGS marka çok amaçlı zımpara kesici raspalama makinesi, 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı 1390 lira. SGS marka avuç taşlama makinesi, 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı 999 lira. SGS marka deküpaj testere 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı 999 lira. SGS marka Hobby Graver seti 211 parça, peşin fiyatına 6 taksit imkanı 2 yıl garanti 1190 lira. SGS marka lazer metre 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı 1350 lira. SGS marka şarj edilebilir led fener 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı 549 lira. Pravor marka 26 parça tornavida seti 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı 475 lira. 11 parça punch seti 2 yıl garanti 199 lira. SGS marka 16'lı matkapuç seti peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 249 lira. SGS marka 7 parça kıl testere seti peşin fiyatına 6 taksit imkanı 249 lira. 8 parça polisaj ve zımpara seti 199 lira. SGS marka çatal başlı çekiç 129 lira. SGS marka lastik tokmak 129 lira. SGS marka kurbağacık anahtarı peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 325 lira. SGS marka 160 mm karga burun peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 229 lira. SGS marka 3 parça mini pense seti peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 375 lira. SGS marka 9'lu alyan anahtar takımı 179 lira. SGS marka kontrol kalemi artı elektrik bandı 75 lira. SGS marka 5'li tornavida seti 199 lira. SGS marka kalın sıcak mum silikon tabancası peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 299 lira. SGS marka ince sıcak mum silikon tabancası 199 lira. SGS marka kalın mum silikon 200 gram 85 lira. SGS marka 200 gram ince mum silikon 85 lira. SGS marka alüminyum su terazisi 149 lira. SGS marka profesyonel maket bıçağı 99 lira. Fixet marka mucize temizleme pastası 65 lira. SGS marka 3 metre lavabo açma sustası 119 lira. SGS marka 4 parça makine titreşim önleyici kaydırmaz ayak 79 lira. SGS marka Universal mobilya sabitleme kiti 85 lira. Fixit marka hızlı yapıştırıcı 85 lira. SGS marka zımba tabancası peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 449 lira. SGS marka kemer delme pensesi 199 lira. SGS marka yan keski peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 229 lira. SGS marka 160 mm pense peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 229 lira. Fixit marka tüp silikon 49 lira. Fixit marka hızlı yapıştırıcı 35 lira. SGS marka kapı pencere izolasyon bandı 85 lira. SGS marka sızdırmazlık bandı 155 lira. SGS marka 45 adet cırt kelepçe seti 55 lira. SGS marka Nitril kaplı örme eldiven 39 lira. 9'lu kapı pencere kolu stoperi 30 lira. SGS marka beşli boyacı seti peşin fiyatına 6 taksit imkanı 225 lira. Polisan tavan boyası peşin fiyatına 6 taksit imkanı 399 lira. Polisan iç cephe beyaz plastik boya peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 299 lira. SGS marka çok amaçlı elastik kova 129 lira. SGS marka silikon tabancası 99 lira. SGS marka cam kazıma aparatı 45 lira. Fixit marka silikonize mastik 49 lira. Fixit marka silikon 79 lira. Fixit marka sprey boya 69 lira. SGS marka plastik boya karıştırıcı 69 lira. SGS marka parmak rulo 49 lira. SGS marka pas sökücü sprey 69 lira. Fixit marka ders tamir dolgusu 79 lira. Mira marka 3+1 basamak profil merdiven 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 599 lira. SGS marka 2 basamaklı metal merdiven 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 975 lira. Fixit marka parlat mucize köpük temizleyici 85 lira. SGS marka metal sabit sırık 75 lira. SGS marka profesyonel oto fırçası 99 lira. SGS marka yer fırçası 79 lira. SGS marka plastik çekbaz 79 lira. SGS marka çift taraflı köpük bant 25 lira. SGS marka tamir bandı 39 lira. SGS marka akrilik silikonize çift taraflı bant 35 lira. Boss Tape marka koli bantı 19 lira. SGS marka şeffaf koli bantı bant kesme aparatı ikili set 69 lira. Nilsson marka üçlü grup priz Goliath set 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 249 lira. Nilsson marka anahtar topraklı priz komütatör 2 yıl garanti 49 lira. SGS marka mini makaralı kablo 5 metre 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 420 lira. Prover marka dijital kablosuz kapı zili 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 249 lira. Polo Smart marka akım korumalı priz peşin fiyatına 6 taksit imkanı 2 yıl garanti 349 lira. Glass in Love marka dörtlü cam pasta tabağı peşin fiyatına 6 taksit imkanı 249 lira. Glass in Love marka cam salata meyve tabağı peşin fiyatına 6 taksit imkanı 239 lira. Glass in Love marka cam kase 199 lira. Paşabahçe altılı meşrubat bardağı 149 lira. Paşabahçe altılı su bardağı 139 lira. Paşabahçe altılı çay bardağı 179 lira. Paşabahçe ikili dondurmalık 139 lira. Chef Pro Wok tava peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 289 lira. Lav marka 2370 cc saklama kabı 139 lira. Lav marka 1130 cc saklama kabı 89 lira. Lav marka 215 cc saklama kabı 29 lira. Yemek taşıma kabı peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 349 lira. 3 tekerlekli pazar arabası peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 399 lira. Benante marka makarna tabağı 79 lira. Benante marka cam kesme tablası farklı desen seçenekleriyle 139 lira. Bora Siklat bombeli bardak 89 lira. Çok amaçlı kutu 119 lira. Okyanuson marka sürgülü süzgeç 74 lira 50 kuruş. 5 litre kapaklı düzenleyici 49 lira. Garden War dekoratif hasır örme sepet peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 249 lira. Temiz kirli su ayrımlı mop seti peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 349 lira. Pirge marka soyacak 129 lira. 7 litre askılı çöp kovası 129 lira. Derin organizer 59 lira. Renkli süzgeç 99 lira. Tek fiyat mutfak ürünleri 17 lira 50 kuruş. Adora marka 8 raflı çok amaçlı dolap peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1990 lira. Adora marka 4 raflı çok amaçlı dolap peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1690 lira. Adora marka ayakkabı dolabı peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1490 lira. Monti marka kamp sandalyesi peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 289 lira. Piccolo Mondi karma oyuncak çeşitleri 69 lira. Hot Wheels tekli arabalar 69 lira 50 kuruş. Pilsan double bloklar ve setler peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 499 lira. Pilsan 27 parça blok meslek grupları seti peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 269 lira. Sam Games eğlenceli kafalar kutu oyunu 89 lira. Hot Wheels taşıyıcı şehir seti peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 299 lira. Match Paris eşleştirme kutu oyunu peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 149 lira. Piccolo Mondi oyuncak araba 129 lira. Piccolo Mondi görüntü veren uzay aracı peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 219 lira. Oyuncak itfaiye aracı 149 lira. Kutu oyunları 89 lira. Hobby Toys 12 parça çantalı oyuncak diş doktoru seti 129 lira. Hot Wheels Barbie ikili lisanslı top 89 lira. Can oyuncak 72 parça blok oyuncaklar 149 lira. Molmo oyuncak büyük teker arabalar 119 lira. Balık tutma oyunu peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 329 lira. Emzikli ağlayan ve konuşan bebek peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 289 lira. 8 parça karanlıkta parlayan ay yıldız 79 lira. D-Toy manyetik yaratıcı parçalar zeka oyunu 109 lira. D-Toy ilk kitaplarım 19 lira 50 kuruş. Yükselen Zeka ikili 12-36 ay ilk etkinlik kitabım peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 239 lira. İnkılap boyama kitapları 29 lira 50 kuruş. Çitgen tekli oyun hamuru 19 lira 50 kuruş. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf 189 lira. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf 149 lira. Molinella ikili yastık kılıfı 59 lira. Molinella çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 279 lira. Molinella tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 199 lira. Molinella sıvı geçirmez yastık alezi 65 lira. İkili havlu set 65 lira. Ören Bayan üçlü tanja yumak 89 lira. Ören Bayan üçlü kristal yumak 89 lira. Kadın pijama takımı peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 349 lira. Kız çocuk pijama takımı 199 lira. Erkek çocuk pijama takımı 199 lira. North Pacific spor çantası peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 399 lira. Çift kanat sineklik 59 lira.
Tek kanat sineklik 49 lira. Sarı çizme peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 209 lira. Yer döşemesi 89 lira. Evet dostlar, bugün de birbirinden güzel fırsatları sizler için inceledik. Yeni indirimleri kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.